Ya öyle tabii ki böyle de ya olabildiğince işte o geriye dönüp de ya ne yapmışım dediğin o şeyleri görmemeye çalışacağım bir farkındalık yaratmak aslında konu.
Onun için sen de huzuru gördün.
Yani kendini takip etmek.
Sen mutlusun ama yani şu anda keyfin yerinde.
Ben ya Allah'a çok şükür hem çok hani kendi ilişkimde çok mutluyum. Kendimle olan ilişkimde mutluyum. Yaptığım işi daha çok severek bir şekilde o müzikle olan ilişkimde de ben bir kirlenmiştim. Yani orada da bir şeyler oluyor. İnsan ona da bir bakmak lazım. Mesleğine de bakman lazım.
Denizci oldu.
Bazen küsüyorsun, bazen gerçekten iyi olmuyor aran yani. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Onları da geçiyorsun. Kendi içindeki motivasyonu da kaybedebiliyorsun bazen. Bütün bunları yaşıyor insan.
Bir şey daha var.
Ama bütün... Pardon.
Denizci oldu. Denize daha yakın.
Ha evet, belki de Bodrum çok yaramış olabilir.
Ha.
Gerçekten çok ciddiyim yani.
Evet, Bodrum ama nerede kaldığın bölgeye göre yarayan bir şey.
Tabii ben Türkbükü Bodrum'undan söz etmiyorum.
Yani mesela bazı bölge var ki oraya bir git yarıyor.
Yok.
O da başka yarar yani.
<laughs> Yok.
Hani her yeri de yaramaz yani.
Tabii herkesin Bodrum'u başka aslında.
Evet. Herkesin Bodrum var.
Kocaman bir yarımada bu. Nerede olduğun çok önemli aslında.
Evet. Tabii. Yanlış bir yerine gidersen mesela bambaşka bir Sertap'a doğru da gidebilirsin.
Yandın. Yandın. Doğru, evet.
<laughs> Gidebilirsin yani. Arkadaşlar biz burada gecenin bu yarısı sohbet ederken aslında hep merak ediyordum ben. Bu ışıkları yakıp kapatma işini ne? Bilir misiniz? Bizim ışıkları yakıp kapatma durumumuz vardı. Hani evlerde ışıkları yananlar bizi izlesin diye bir dönem yapardık. O şuradan gelme bir şeydi. Annem eve gittiğimde, programdan çıkıp eve gittiğimde anneme sorardım. Yani izledin mi programı diye. İzledim oğlum, harika program oldu derdi. Ya şurada şarkıcının şarkısı nasıl derdim? Yeni şarkı falan çok güzel değil mi derdim. Ha bir onu demek izleyememişim derdim. Peki derdim mesela benim o şurada bir espri vardı, onu izledim mi? Ha demek bir onu kaçırmışım, şey yapamamışım. Aslında sonradan anladım ki annem benim programı seyretmiyor. Çünkü benim program sırasında camdan dışarı bakıyor. O sırada kimin ışıkları yanıyor, hangi ışık sönüyor, program uzayınca ışıklar sönüyor mu, hangi konuk bayıyor, baymıyor falan gibi şeylere dikkat ediyormuş.
Rating şeyi
Ah canım.
Reytinge bakıyor, bayağı bildiğin reytinge bakıyor yani.
bakıyor bayağı.
Onun üzerine ben hani bu sene de şöyle bir şey yaptık. Biz programdayken dışarıda bir hayat devam ediyor. Yani şu anda polisler dışarıda, bekçiler dışarıda, hastaneler, cezaevleri, mezarlıklar, her tarafta bir şey oluyor. Dışarıda bir hayat var. Biz de bu hayatın içine bir yerden nasıl entegre oluruz, nasıl gireriz diye merak ettik. Ve enteresan bir yere bağlanıyoruz şu anda. Uplink bağlantılarımızdan bir tanesini şu anda Acıbadem Hastanesi'ne yapıyoruz. Çünkü şu anda sevgili Koray, ben de tanımıyorum, ilk defa göreceğim kendisini. Biz rica ettik hastaneden hani böyle böyle bir şey olsa bize haber verin diye. Onlar da verdiler, kamerayı gönderdik. Şu anda sevgili Koray'ın karısı doğum yapıyor. Ve Koray kapının önünde eşinin doğumunu bekliyor şu anda. Ve ilk defa biz Koray'a şu anda bağlanmayacağız, vazgeçtik. Sizin nasıl gidiyor? İşler güçler nasıl? <laughs> Bağlanalım Koray'a. Evet.
İyi akşamlar.
Vay. Vay vay vay.
Sevgili
Merhaba, Koray Çakar ben.
merhabalar Koray Çakar. Koray beklerken Orhan Gencebay çıktı. Vallahi baya. Yani ilk kamera bir açıldı, Orhan abi böyle önümü ilikleyesim geldi yani. Evet. Koraycığım iyi geceler diliyoruz. Ben de yeni gördüm. Çok yakışıklı bir adammışsın.
Eyvallah. Bir sefer Atlarını Vururlar için Yıldız Teknik Üniversitesi'nde prova yaparken karşılaşmıştık ama tabii bu yaklaşık 15-16 senelik bir mevzu.
Evet. Bugün de çok kısmetli bir işin karşı. Şu anda eşin doğumda mı Koray?
Şu anda eşim doğumda, ben de 9 doğuruyorum burada.
Evet. <laughs> Evet. Koray kaçıncıdasın şu anda? Kaçıncı? Yedincide falan mısın?
Şu anda birinci,
Az mı kaldı? Şu anda birinci.
ilk evliliğim, eşimin ilk gebeliği.
İlk evli. Evet.
Allah kısmet ederse benim de ilk çocuğum olacak.
Allah kısmet edecek. Sağlıklı, sıhhatli bir doğum nasip ediyoruz. Allah elinden sonunda gül getirsin. Erkek mi olacak, kız mı olacak belli mi?
Erkek.
Evet. Koray öyle bir söyledi ki erkek mi olacak, kız mı olacak dedim.
Tabii bunlar çok kolay şeyler değil.
Erkek.
Kusura bakma. Beyazıt, darısı senin de başına. İnşallah evlenirsin. İnşallah senin de bir erkek çocuğun olur.
Sağ ol Koraycığım, konu sensin. Şimdi Koray nasıl bir heyecan var içinde abi? Hem çocuğun olacak, ilk çocuğun, hem Beyaz Show'dasın, Türkiye izliyor falan filan. Nasıl bir duygu yani böyle bir iki kelimeyle?
Şimdi bu inanılmaz bir heyecan Beyazıt gerçekten. Ben 9 Nisan'da annemi kaybettim. Daha sonra işimi kaybettim.
Aa, başın sağ.
Daha sonra ticarette bir kısım parayı kaybettim.
Aa.
Her şey bir takım şeyler üst üste gelir derler ya. Aynen bu şekilde ben bir iniş yaşadım. Bundan sonra şimdi de tam bir çıkış dönemindeyim. Yeni bir işe başladım. Gerçekten Türkiye'nin sayılı firmalarından bir tanesinde çalışıyorum. Şimdi bir erkek çocuğum oluyor. Gerçekten çok büyük bir mutluluk.
Ne?
Bu da yetmezmiş gibi bir de Beyaz Show'a çıkıyorum. Bu da beni inanılmaz bir zirveye götürecek.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin alnından öpeyim ben. Yani bizim programa çıkman senin saydıklarının yanında hiçbir şey kaldı. Sen hayat ne kadar garip bir hayat değil mi ya? Yani bu ivmeden aşağı doğru inen tam çakılacakken baksana şu anda gelinen noktaya, çok acayip bir yere. Evet, enteresanmış. Koraycığım o zaman sana yani bugünkü doğum, bu çocuk ailenize, size, sana, herkese inşallah çok büyük mutluluk ve şans getirir. Önce çocuğun kendisine tabii, sonra size çok büyük şans getirir. Sana 2-3 tane küçük sorum olacak.
Hepimize.
Hazır mısın?
Tabii hazırım, buyurun.
Adı ne olacak?
Korhan Tuna.
Korhan Tuna. Neden Korhan?
Orhan.
Şimdi benim ismim Koray.
Evet.
Eşimin ismi Ferhan. Evlenmeden evvel zaten ben ortak bir kararla bunun Korhan olması kararını almıştık.
Bu ne ya? Güzel.
Evet. Ama zaten ilk heceleri değil de son heceleri de koyunca Ayhan çıkıyor. O da olabilirmiş.
Yok, içinde R olmazsa olmaz.
Evet.
Korhan olacak. Ve senin de bunu mutlaka telaffuz etmen gerekiyor.
Ben şu anda o çocuğun hatırına can havliyle onu telaffuz ederim. Buyurun. Korhan!
Bravo, bravo.
Korhan! Allah nasıl Korhan dediysen. Nasıl Korhan dediysen ben gördüm, tükürük şuraya yapıştı yani. Yolda evet. Sonra da arkadaşlarla beraber biz... Ve ikinci soru. Göbek adını koymadıysanız şu anda yanımızda Ferhat var, Mehmet var, ben varım. Göbek adını aramızdan bir tanesinin ismini koymak ister misiniz göbek adı? Bunu size bahşedebiliriz. Hayır, öyle geldi soru.
Şimdi
Ayıp bir şey söyledim ya.
Sayın Mehmet Bey'e çok büyük bir saygım var. Kendisini selamlıyorum. Eşi Sayın Arzu Monan'ı da saygıyla selamlıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Sertab Hanım'la yaklaşık bir yıl birlikte çalışma imkanımız olmuştu.
Bir dakika. Bir dakika abi.
Nilgün Hanım ve Ferhat Bey'e de iyi akşamlar diliyorum. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer sen Korhan'ın kirvesi olma kabul edersen ben göbek adını Beyazıt değil, Yıldırım Beyazıt bile koyarım.
Harika. Korhan'ın kirvesi olmayı kabul edersem. Kirvelik zor bir iş, kolay bir iş değil.
Evet.
Büyük bir söz verilmesi lazım. Ben bunu Mehmet'le paylaşıyorum ve çocuğumuzun göbek adını Beymet koyuyoruz arkadaşlar. <laughs> Şu anda Beymet de güzel oldu. Evet. Evet.
Pek meymenetsiz oldu biraz ama kusura bakma ama ben gerçekten Yıldırım Beyazıt'ı tercih ederdim.
Mehmet'le ikimiz. Peki Yıldırım Beyazıt, ben de Korhan'ın bundan sonra kirvesiyim. Bu köşeyi de burada bundan sonra kapatalım. Önümüzdeki haftaları yapmayalım. Böyle gidersek çünkü biz... Evet. Böyle ondan sonra her doğuma beni çağırırlar abi. Bizim çocuk da var abi, kirvesi olur musun diye. Evet peki. Baba olarak Korhan'a büyüdüğü zaman 3 tavsiyen ne olacak hayatla ilgili? Kısa kısa.
Birincisi kesinlikle umutsuz olmaması. Özellikle benim hayatımla ilgili son 6 ay içinde yaşamış olduğumuz iniş ve çıkışı düşünürsek kesinlikle umutsuz olmaması gerekir. Bu birincisi.
Evet. Mükemmel.
İkincisi, hiçbir kimseyle diyalog kurarken kesinlikle ön yargılı olmaması gerekli. Nasıl sen bu akşam benimle Koray'ın kim olduğunu bilmiyorum, ismine, cismine bunu bilmiyorsam benimle de ön yargısız bir şekilde diyalog kurduğun gibi.
Ne güzel.
Bugün Çinlisi olabilir, zencisi olabilir, doğulusu olabilir, batısı olabilir. Herkese bir fırsat vermek gerekir. Bu da benim için gerçekten çok önemli.
Ya bir aman, aman, aman abi ya. Ya Korhan, sen valla çok acayip bir adama denk gelmedik mi ya? Sahiden de yani. Valla ne diyeyim sana, sarılasım geldi. Vallahi al çocukla büyüyünce program... Vallahi <laughs> vallahi ne diyeyim abi, acayip şeyler söylemek istiyorum sana. Peki üçüncüsü? Ya güzel şeyler söylemek istiyorum.
Üçüncüsü de şu. Şimdi benim eşim yaklaşık 9 ay inanılmaz bir hamilelik sendromundan geçti. Bu hamilelik sendromu içinde de bazı erkekler var. Bir erkek arkadaşı ona telefon açıyor. Alo, erkek mi kız mı? Erkek. Erkek adamın erkek oğlu olur. Veya diğersi diyor ki ne olacak? Kız. Ha, erkek adamın erkek damadı olur, kapat. 9 ay çerçevesinde gerçekten bu bayanın, benim eşim olduğu için söylemiyorum, Türkiye'deki bütün bayanların hepsinin gerçekten doğuma kadar ve doğum sırasında ne çektiğini bir onlar bilir bir Allah bilir.
Allah.
Onlara biraz saygılı olalım.
Helal olsun sana. Vallahi helal olsun. Peki son soruyu soruyorum Korhancığım, son soru. İlk söyleyeceği kelimenin ne olmasını istiyorsun? İlk öğrendiği, ilk söyleyeceği kelimenin.
Söyleyebiliyorsa Beyazıt. Sen kirvesi olacaksın.
Korhancığım, sana sonsuz sevgiler buradan. Bu lafı ben çok sevmiyorum ama burada böyle bir enerji oldu sayende. Yani o senin yüzünden de belli. Bu çocuk inşallah,
O senin güzelliğin Beyazıt. O senin her zamanki enerjin. Senelerden beri 16 senedir veya 13 senedir bu programı yapıyorsan bu sana has, sana özel bir enerji.
sağ olasın. Çok çok teşekkür ediyoruz. Doğar doğmaz bizim için de onun yanaklarından öp. Ferhan Hanım'a da buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ameliyatta bulunan doktor, hemşire arkadaşlara da tüm hastaneye de buradan çok çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Profesör Doktor Mete Güngör'e gerçekten çok özel bir teşekkürümüz olacak.
Sağ ol.
Eğer bu teşekkürü kabul ederse çok mutluluk duyarız.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Alkışlar bütün Koray'ın ailesi için olsun. Çok çok teşekkürler. Sağ ol, hoşça kal. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.